Selam arkadaşlar, yapıyor devam ediyoruz. Bugün Ümit'le birlikte kapışmaya göre kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ümit hoş geldin.
Hoş bulduk Mervancığım.
Arkadaşlar videonun başındayken her zaman olduğu gibi videoya like atmayı unutmayın. Lütfen bu videoya en az 15.000 beğeni yapalım. Liderlik için bugün Ümit'le kapışacağız. Bakalım kazanabilecek miyiz? Eğer Ümit'in kanalındaki videoyu izlemediyseniz mutlaka Ümit'in kanalındaki videoyu da izleyin. Hazırsanız maçımıza geçelim.
Yardırın gençler, yardırın.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere o kadromuz bu şekilde ama tatlar kaçık. Oo, tatlar bayağı kaçık arkadaşlar. Bayağı kötü gözüküyoruz.
Niye?
O ya kız.
Ben de herkes yukarı bakıyor.
Al işte ya.
<laughs>
Arkadaşlar maçın sonucu şimdiden belli. İzlediğiniz için teşekkür ederim. <laughs> Arkadaşlar maalesef ki
Ben bugün yeni yeni oyuncular deniyorum bugün.
evet, Bruno Fernandes almışsın sen de, çok memnun kalacaksın. Benim de Bruno Fernandes'im ama en yukarı bakıyor. De Jong'um en yukarı bakıyor. Obama ve Mbappe ile başlayalım.
İşte bir
Ronaldo'yu belki ileride forvete alırım. Ondan sonra zaten yeni bir isim yok. Güçlü Zlatan İbrahimovic çıkardım sadece toplardan ve 92 gücüne sahip ama aşağı bakıyor. Muhtemelen oynatmayız. Kadromuz bu arkadaşlar. Sanırım çok bir şey yok. Buradan taktiklerimizi yapıyoruz ve hemen maçımıza başlıyoruz. Ve Nou Camp'ta arkadaşlar.
Well, a very warm welcome to you on this most electric evening.
Sonunda evimizdeyiz. Bir bakalım neler yapacağız. Galiba geçen hafta Ümit'e kaybettik burada.
Absolutely
Aynen.
Hatırlamıyorum, kaybettik değil mi?
perfect beautiful game.
Ama işte talihsizlikler bildiğiniz üzere peşimizi bırakmıyor.
Temperatures are kind as well.
Biz SKO United olarak arkadaşlar en büyük düşmanımız, en büyük rakibimiz talihsizlikler.
No doubt players settings as well as an elevated level of anticipation here.
Bakalım bugün neler olacak. Defansın arkasına bir top şimdi.
Surely this is the hot ticket
Denedik. Ama köşe vuruşunu kazandırdık takımımıza.
Hızlı başladı.
Surely must be.
Hızlı başladık bakalım. Daha dakika bir ilk köşe vuruşu. Alexander Arnold yaptı ortasını.
This is the Camp Nou.
Aubameyang ıskaladı.
Allah.
The way only the Camp Nou can.
Ronaldo yetişemedi arkadaşlar. Bakalım bu maç neler olacak.
Hadi beyler.
And as you can see, we've already started here.
Bravo. Aferin Sergio Ramos. Şöyle bir top. Zlatan. Aa, direkt. Aa, işte bu gol. Allah'ım mükemmel ötesi bir gol atıyoruz.
O ne düzgün bir gol oldu böyle ya.
Mükemmel bir gol. Öyle bir koşu gördüm ki Cristiano Ronaldo'dan arkadaşlar. Bakın şu ara topu öyle bir kestim ki Ronaldo'nun koşuşunu. Messi ile çok güzel gördük. Offside zannettim. Direğe vurduk yine klasik biz. Ama Mbappe güzel tamamladı.
Stuff.
Bravo. Erken öne geçiyoruz işte bu.
Player who
Çok iyi, çok akıl dolu bir goldü.
not only did he
Dışarı atsaydın ne yapacaktın?
but being
<chuckles>
Delirirdim ki zaten direğe vurdu diye deliriyordum neredeyse.
Beyler aman.
Bravo.
well, that has certainly made things interesting.
Lan çekil. Verdik pasımızı Obama'ya ama Mendy ile karşılaştık. Hadi ye onu be.
Cut it out.
Ah.
Adamlar hızlı başladı.
Bayağı bastırıyoruz arkadaşlar. Bayağı bastırıyoruz.
The ball there.
Messi. Messi 90'ı kaçırdı. Olmadı.
Kendinize gelin beyler, kendinize gelin. Bu baskıyı yemeyin.
Ah be.
Şurayı gördüm.
Yedin onu. Yedin onu.
Helal Frankie.
Yedin onu.
Oha be hocam. Helal lan Frankie.
Oha hocam dayak attı be. Messi'nin suratına tokat var hocam.
Hadi. Bruno.
Bravo bravo. Şimdi gene çıkıyoruz.
Cristiano Ronaldo
Çok iyi bir atak. De Jong'la gidiyoruz. Frenkie de Jong verdi pasını Messi'ye. Messi girdi ceza sahası içerisine.
provides an outlet.
Çekti. Verdi. Aa, ne yapacağım? Hocam penaltı. Aa, bir şeyler oluyor.
Uzaklaşmıyor. İndirin beyler.
Distance on it.
Abi bu nasıl bir baskıdır?
Ah.
Artık bir açılın hadi ya.
Abi biliyordum ya. Aldın onu. Aldın onu. Verdik pasımızı. Havadan bir top ama gelmeyecek. Ulan be.
Aman.
Ulan be.
Aman Van.
O hataları yapsana.
Aman Van Dijk.
<laughs>
Hadi Pogba.
Ya Pogba kim oğlum? Pogba bitti ya. Aha.
Oh!
<laughs>
<laughs> Ya Busquets.
O.
Helal lan Koulibaly makina ya.
Ulan.
Hadi beyler.
Koulibaly dövdü resmen arkadaşlar.
Hadi beyler. Biz de o.
Hayır ya.
Şurayı gördüm. Şurayı da gördüm.
Oo.
Oh!
<laughs> Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok.
Hocam.
Şimdi verdik pasımızı.
Hadi beyler, hadi beyler.
Alexander Arnold da verdi pasını. Bruno Fernandes. Kötü bir şut ama hocam arkada faul var ya.
Hocam vurdu bile ama. Evet.
Hocam arkada faul var ya.
Adam şutu çektikten sonra.
It needed his best.
Tamam. İndir Bruno.
Senin o Ronaldo be.
Çok iyi. Yürü Pogba. Ver pasını. Vur Neymar.
Aa. O nasıl geçti lan?
Alırım.
Çok iyi pasta ama çıktık hata işte bu be.
Oha ama ya.
Şimdi Mbappe defans arkasına gönderdi. Abi son anda Koulibaly dokundu ya.
Aslanım benim. Koulibaly'yi çok beğendim.
Son anda dokundu, inanılmaz bir toptu.
Hadi Pogba yetiş ona. Aslanım benim. Oha.
İşte bu be Felipe Luis be. İşte sen busun.
Hadi Bruno.
Verdik. Hocam faul. Evet işte bu.
Sarı kart mı? Oha hocam sakin ol la.
Net sarı kart. Tabii ki de sarı kart o. Verdik şimdi pasımızı. Obama verdi.
Hadi beyler. Hadi beyler.
Haydi Obama yapma. Uyuma.
Şöyle göndereceğim.
Bravo. Bravo Varane. Aubameyang verdi pasını. Ronaldo sıyrıldı.
Kapatın.
Ronaldo. Vur oğlum. Bir karışsın ortalık.
Applaud that quality of tackle in the circumstances.
Verdik pasımızı.
Şurayı gördüm.
Goal saving.
Şurayı da gördüm.
Lak giriyor. Hayır.
Şurayı da gördüm.
Ya ama lak giriyor. Aha.
Busquets hadi.
Mbappe!
Oo.
İnanılmaz kaçırdı. O no look pası attı Ronaldo. Verdik pasımızı. Mbappe de verdi pasını. Tekrardan Mbappe. Mbappe %100'lük golü çıkartıyor. Mükemmel bir oyun ortaya koymamıza rağmen.
Kaleci Donnarumma.
Hayır ya, erken verdim. Ve arkadaşlar ilk yarı bitiyor.
Hocam bitirme.
İlk yarı maalesef ki 1-0 öndeyiz ya. Tek kale top oynadık. Tek kale top oynadık ama golü bulamıyoruz.
Adım atamadık be.
Donnarumma'ya geçemiyoruz. Defansa geçemiyoruz. İkinci yarı net gol atmamız lazım. Bakalım ne olacak.
Adım atamıyoruz.
İkinci yarı başlıyor. Hadi bakalım. Örgü gibi örüyoruz oyunu ama yetersiz. Gol gelmiyor, her zaman olduğu gibi gol kıtlığı çekiyoruz arkadaşlar.
Hadi Busquets.
Verdik pasımızı.
Bizde o.
Ulan Bruno. Evet işte bu Bruno be.
Hadi Pogba ye onu.
Aradan çok iyi gönderdi. Alexander Arnold sol ayağıyla vurdu, olmadı. Sol ayak.
Arnold'a bak lan. Adam defanstan çıkıp geliyor ya.
Aynen sol ayak denedik arkadaşlar. Güzel bir gol atmak istiyorum size. Şekil bir gol izletmek istiyorum ama başaramadım henüz. Bakalım ne olacak.
Kanka ben atayım sana istiyorsan.
Ya bırak Allah aşkına.
Al bakalım.
Hadi lan.
Oo! <laughs> Al sana şekilli şukurlu bilardo gibi bir gol.
Bu şekilli şukullu bilardo golü değil, bu ümidi balı golü arkadaşlar. Biz buna ümidi balı diyoruz.
Kanka bu şekilli şukurlu plase gol. Bak bak bak.
Biz buna ümidi balı diyoruz abi. Şuna bak.
Boom.
Bu ne abi? Böyle bir ya bu Beşiktaş golü oğlum. Beşiktaş daha yeni böyle bir gol yedi. Hep benim başıma geliyor bu olaylar. Vallahi ben var ya nefret ediyorum ya.
Hocam.
Ya çekil be. Ya hocam saçmalama ya, mücadele yapıyoruz burada ya.
Hocam. Kanka bak orada çalım attım, tekmeledim beni.
Hocam sen kafayı yemişsin.
O zaman sana bir şekil şukul daha gol atayım mı?
Ya hadi oradan.
Geliyor.
Certainly looks appetising, well shooting range.
Sen istedin. Haydi! Oha! Ne kadar dönderdi.
Oy yakındı. Bu işler böyledir Ederson.
Abi çok çok güzeldi ya.
Öğreneceksin. Hepinize öğreteceğim lan. Verdik şimdi pasımızı, Obama'ya attı.
Kanka
Aubameyang! Aubameyang! Basit bir gol. Güzel bir gol. Sol ayağıyla kaçırmıyor Aubameyang. Teşekkür ediyorum Aubameyang. Örgü gibi ördük yine oyunu arkadaşlar. Şekil şukul paslarımıza bu şekilde devam ettik. Bakın.
nasıl atmış şu çalımı şurada ya? Şurada.
Örgü gibi örgü. Koulibaly mal oldu orada.
Koulibaly yazıklar olsun.
Verdik şimdi. Ama Bruno sen bir uyuyorsun bugün ya.
Helal beyler.
Al işte ya.
Haydi.
Aa! Bir şey söyleyeceğim. Şu golün saçmalığına bir bakar mısınız ya?
<laughs> Herkesi uyuyor.
Şu golün saçmalığına bir bakar mısınız? Ya neden böyle bir gol yiyorum ben? Birisi bana şunu açıklayabilir mi?
Arkadaşlar Mervan'ın bütün takımı uyudu ama Ronaldo uyumadı. Bak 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 hepsi uyuyor.
<laughs>
Kaleci de uyuyor ama Ronaldo uyumuyor. <chuckles> Yazıklar olsun sana.
Hadi oğlum be. Oo, direkten döndü ya.
Wow! Direkten döndü.
Ya abi yeter artık, şu şans azıcık benden yana olsun.
Oy.
Ne olur hocam. Ne olur hocam.
Oy.
Konami yeter Konami. Beni bitirdin ulan. Oo! <laughs> İşte bu. İşte bu. Böyle bir gol yok. Böyle bir gol yok ulan. İnanılmaz bir gol. İnanılmaz bir gol. Bruno Fernandes durdun durdun maçın başından beri iğne deliğine.
Kaçtan vurdu be.
İğne deliği oğlum burası, iğne deliği.
Bakın bu açıyla bir bakın.
Vurdu aç.
Bakın top nerelerden geçmiş de girmiş ulan. Bu sefer direğin içine çarptırdık ya. Bravo bravo takım.
Well, there's no sign here of forwards working back. They are staying up and it gives them a chance to
Messi seni maç boyunca görmedik Messi. Hadi bir şeyler yap.
Gel buraya Obama.
break
Attı çalımı. Vurdu şutunu. Ah, yandan olta. Aubameyang attı çalımı ama yemedi.
Ne?
Arkada bir yerde bir faul var. Aa, evet işte bu.
Ya hocam bırak bu işleri ya.
Burada. İşte bu, işte bu. Mükemmel bir nokta.
Penaltı gibi ya.
from here.
Oh.
Abi çok az bastım ya. Hey, ya, of. Alexander Arnold 4. Abi artık fark açmamız lazım, yeter.
Hocam.
Ya çok kötü.
Hocam.
Aha.
Lan.
Ama neredesiniz ya?
Bizimkiler bugün gününde değil ya. Hadi oğlum.
Felipe
Oyuncuların bugün gününde değil ya.
pings it out wide.
Hadi Koulibaly. Hadi Mendy.
Evet.
Of.
İşte bu kadar be. İşte bu kadar be. Messi. Az önce dedim ki Messi seni görmüyoruz dedim. Durdun durdun Messi, şimdi attın. 4 oldu be. Akıllıca oynadık. Topu çok güzel çevirdik burada. Hemen şut girişiminde bulunmadım. Her şey istediğim gibi gelişti. Çok iyi fizik çalımı. 2 kişi birden oyundan düştü. Çok iyi bir ayak içi plase. Üçüncü kez ceza sahası dışından gol atıyorum galiba.
Birbirimize girdik beyler. Hadi ya.
Aa.
Is two. They've seen the light
Bravo.
Hocam.
and the opposition have been
Bravo. Takım işte şimdi kendine geliyor. Gördük Aubameyang'ı bir kenara. Ümidi'nin defansı bitti. Verdik pasımızı. Ve 5 oldu. Goller arka arkaya. Mbappe de boş geçmedi be. Mbappe de ikinci golünü atıyor. <laughs> Ümidi bitti Ümidi. Ümidi kafasını sallıyor. <laughs>
Defans. Yaktın beni defans.
Arkadaşlar 5. golümüzü atıyoruz. 10 dakikada 3 gol falan attık. İnanılmaz. Sonradan açıldık. Gerçekten çok sonradan açıldık.
Ay.
Geçirme onu.
Hadi be.
Hadi takım. O istediğim pas o değil ama bravo Bruno. Bruno sonradan açıldı arkadaşlar. Kendine çok iyi geldi.
Şurayı da gördüm. Vur Ronaldo.
Of Ederson bravo.
Gibi.
İşte hatanı böyle telafi edeceksin. Aslan parçası. İşte bu.
Well, the defence are in a good position to get behind the ball and let them just try
Kornerleri severiz. Haydi beyler. Haydi beyler. Pogba ölmüş.
Uzun zamandır sanırım korner golü yemiyorum arkadaşlar. Yemek de istemiyorum. Güzel bir verkaç yaptık şimdi. Tekrardan verdik Messi'ye. Çok iyi çıkıyoruz gene kontrata. Messi gitti. Verdi pasını, geçti Mbappe'ye. Mbappe aldı. Mbappe geçmedi. Köşe vuruşu kazandık.
Değiştirelim.
Mbappe, Messi verkaçları çok başarılı. Bravo. Arkadaşlar Zlatan aşağı bakıyordu ama gene de Zlatan'ı oyuna aldım.
Haydi beyler.
Bakalım nasıl bir fayda sağlayacak takıma. Şimdi Messi attı çalımı. Messi sert bir şut ama yetersiz.
Gönder Donnarumma'cığım.
routine catch.
Well, I think the league was
İndir Ronaldo. Hadi be.
Aha.
better of him. He may be
Ver onu.
Alırım onu.
Evet.
thinking about back page headlines there.
Evet.
Of.
Aynen böyle takım be. Şimdi Zlatan ne kadar ağır kaldı be.
And here's
Oy.
Selamünaleyküm.
Ibrahimovic. And they
Selamünaleyküm.
Zlatan çok ağır ya. Bir de aşağı bakınca daha da ağır oldu.
sit forward.
Ama neyse onunla da bir gol atmak istiyorum bugün.
Hadi. Hocam
Neymar,
Aha.
offside yok, alttaki bozdu.
well weighted. It's got through. Cristiano.
Aa, çıkardım.
Oy!
Hayır. Hayır.
On that.
<laughs> Ya çıkartmıştım ya.
<laughs> Ay yine ilkini inanılmaz çıkarttı. Bu ne lan?
Ya ulan takım.
Well to the initial
O kadar da bekledim var ya.
out of the
Evet evet. Beklediğini fark ettim ben de.
harsh here, but
İyi çıkardık ama Felipe Luis'in bu markajı sağlaması lazımdı. Felipe Luis markaj sağlayamadığı için golü yedik.
ensuring that ball
Bir seviyede.
5-3.
Hadi beyler. Bir tane daha atıyoruz.
Sıkıntı yok.
Güzel skor oluyor hadi.
just a consolation
Oha!
Kalk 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 kalk.
here.
Oha be.
Hiçbir şey yok.
Neymar'ımı harcadı bak.
Hocam bunlar çirkinleştiler hocam.
And it's Griezmann.
Hadi Pavard.
Griezmann yeni girdin oyuna oğlum. Yeni girdin oyuna oğlum.
Left his man.
Pavard. Hadi beyler.
Cuts it out.
Çok iyi.
Forward it goes.
Gördüm.
Right through the middle.
Vay arkadaş ya, defansın arkasından çok kaçıyor arkadaşlar.
He's got away.
Bum!
Ey çok kötü bir şut. Aşırı kötü bir şut. Mbappe 5-4 olsa korkardım.
Contact.
Vallahi son dakikalarda bir derdim ki ne oluyor.
Ne yaptı lan o?
Haydi Mbappe indirdi topu çok iyi bir yere. Griezmann iyi döndü. Griezmann.
90+6 mı hocam? Sağ ol da Mbappe
Oha.
Into the middle.
bitirdi bizi. Yoksa çeviri 5-4
90 artı 6 hocam ne yaptın ya?
Chance to break.
5-4 olsaydı ben bu maçı çevirirdim. Yürü Ronaldo lan.
Hocam 6 çok olmadı mı hocam?
Onun oyuncuları yoruldular.
Cristiano Ronaldo.
Verdik pasımızı. Ben bir gol daha atmak istiyorum arkadaşlar.
Bruno Fernandes could move up a gear here.
Artık maçın son dakikaları. Atabilecek miyim tabii ki de bilmiyorum ama.
Goes long.
Ben atacağım.
90 artı 5'teyiz artık.
Ben atacağım, izle.
De Bruyne.
Gördüm orayı.
He's on the back foot.
Of.
Mbappe.
Gel lan buraya.
Could try cutting inside here.
Aa!
Oy! Vurun lan, kale boş.
<laughs> Neymar.
Neymar atsam ne olacak lan dedi dikti topu.
That is that.
Neymar boş kaleye kaçırdı. Arkadaşlar çok talihsiz bir maç gidiyordu bizim için ama son anda o şansı kendi tarafımıza çevirdik ve çok güzel goller attık.
Without doubt, they were the better side. The result reflects as much.
Maçın başından sonuna güzel goller attık gerçekten.
Efsane bir maçtı.
Arkadaşlar ben her zaman olduğu gibi sizin yorumunuzdan seçeceğim. Ümit kimi koruyorsun sen?
Kanka ben tabii ki, gerçi 100 Messi mi oynamadı. Ronaldo'mu koruyorum sol bekte.
Ronaldo'nu koruyorsun. Arkadaşlar ben en çok beğeni alan yorumları her zamanki gibi seçiyorum ve son Ümit'le attığımız pes videosunun en beğeni olan yorum Eray Çiftlik tarafından yazılmış ve ofansif orta saha demiş. Bakalım ofansif orta sahada kim var?
Güzel. Ben zaten yorumlara bakacağını unuttum. Dedim bu kesin ya forvetlerden birini der ya da ofensif orta saha der dedim. Oraya silebileceğim oyuncularımı koymuştum ve Pogba'm siliniyor.
Pogba kötü kötü oyuncu sildik arkadaşlar.
Ama zaten forvet desen Bruno Fernandes'le şey vardı, Busquets.
Eray.
Kullanmadığım.
Defansif orta sahada kim vardı? Dosta.
Hemen bakıyorum. Dosta sol bek Mendy vardı, onu da silerdim.
He, Tüh. Neyse.
Stoperimde Neymar vardı.
<laughs> Ah olsun arkadaşlar, tutturamadık. Sonraki şeylerde bakarız. Çok güzel bir 3 puan aldık. Daha fazlası için her zamanki gibi videoya like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz, öpüyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.